Ben artık gideyim Kemal. Anam da yok. Muzaffer Ali beni bekler.
Güllü, sana bir şey diyeceğim. Ali'yi merak etme. Evlendikten sonra artık onun babası benim. Kendi çocuğum gibi sevip kollayacağım onu. İçini rahat tut.
Kemal. Sen olmasan ben ne yapardım? Ne yapardım?
Hafız, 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 Hafız kardeş beni bir dinle hele, kurban olayım sana bak. Niyetim vallahi sana oyun etmek değildi biliyor musun? Yani bak sırf senin iyiliğin için ha. Yani sen üzülme diye Hafız. Affettin mi? Kardeş bak affettin de hele. Sana bir şey diyeceğim ya bak kızmadın değil mi? Elini ayağını öpeyim Hafız kurban olayım ya Hafız bir şey de bir şey konuş ya. Hafız.
Oldu. Gel.
Sağ ol Kemal.
Güllü, İstersen ben bırakayım.
Yok Kemal. Bir laf olur diye çok korkuyorum. Gideyim ben.
Güllü, biz utanılacak bir şey yapmadık biliyorsun değil mi? Güllü, evleneceğiz. Yakında Halide'den boşanıyorum. Sonra hemen evleneceğiz. Her şey geride kalacak.
Kalacak değil mi?
Kalacak.
Kemal?
Ne oldu Ahmet?
Halide seni görmeye geldi mi kardeşim?
Halide mi?
He, benim eve geldiydi. Seni sordu. Ben de evi tarif ettim.
Hadi eve geçelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.